Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bitkileriniz yeniyor, çiçek soğanlarınız kemiriliyor, hatta toprak altındaki patatesleriniz dişleniyor. Biraz araştırma yaptığınızda bahçenizde hafif yükseltiler, hatta gözünüzle toprak altından bir canlının çıktığını gördüğünüzde bütün suçu bu hayvana atarsınız. Aslında köstebek, kör farenin yaptığı bütün suçların sorumlusudur. Köstebek etçildir, bitki yemez. Günlük öğünleri arasında böcekler, solucanlar, böcek larvaları ve kurtçuklar vardır. Ancak kör fare otçuldur ve bütün sebzelerinizin tadına bakmak ister. Bu açıdan bakarsak sebze yetiştirmek açısından köstebekten kurtulmanın çok bir anlamı yoktur. Kaldı ki köstebek bir alanda uzun süre kalmaz. Bir müddet beklerseniz zaten gidecektir. Bir de dikkat ederseniz böcek larvası ve pupaların yediğini söylemiştik. Bu doğanın bir kontrol mekanizmasıdır. Köstebek gibi hayvanlardan kurtulursanız böceklerden kurtulmanız daha zor olabilir. Tercihinizi iyi yapın. Köstebek bahçe içinde kozmetik sorunlara yol açar ve özellikle ilkbaharda beslenmek için toprak altında dolaşırken daha yüzeysel olarak dolaşır ve tohumlarınıza zarar verebilir. Tünelleri ayrıca tarla faresi gibi kemirgenlerin değerli çiçek soğanlarınızı veya kök bitkilerinizi bulması için delikler oluşturabilir. Zarar verdiğini düşünüyorsanız ondan kurtulmanın çok fazla yolu vardır. Çok da büyük sorunlara yol açmayan bu doğanın gariban hayvanını öldürmek isterseniz birçok yol var. Tuzak kurarsınız, zehirli yemler bırakırsınız, hatta yuvasına bir şekerli sakız dahi atsanız bu hayvanı öldürebilirsiniz. Sonra da bu sakallı amca gibi kuyruğundan tutar av fotoğrafları çektirirsiniz. Köstebeklerden kurtulmak için alternatif köstebek kontrol yöntemleri vardır. Bazen köstebek kontrolü başka bir yere taşınması için küçük bir teşvikten başka bir şey içermez. Doğal köstebek kovucuları kullanmak köstebeklerden kurtulmanın en doğru yolu olabilir. Düşük frekanslı titreşimlerden kaçınan bir hayvandır. Çünkü gözleri görmez ancak kulakları çok iyi duyar ve hassastır. Bu yüzden yuvasına teneke kutuları koymak, rüzgarla dönecek herhangi bir pervaneler koymak, hatta videodaki gibi bir demir çubuğun içine plastik pet şişe koymak bile onların uzak durması neden olabilir. Köstebeklere karşı bitkisel bariyerler daha mantıklı bir çözümdür. Birçok bitkiden bahsedilir ki bunlar arasında nergis, kadife çiçeği, allium, ters lale de vardır. Ancak bunlar çok etkili değildir. Asıl köstebekleri uzak tutabilecek bitkiler köstebek bitkisi ve hint yağı bitkisidir. Ancak hemen uyarısını yapalım. Bu bitkilerin tohumları zehirlidir. Hatta köstebek bitkisinin her noktası zehirlidir. Dikkatli olun, çocuklarınızdan uzak tutun. Köstebek bitkisi de denilen Euphorbia lathyris Akdeniz bitkisidir ve Amerika'ya kemiricilerden kurtulmak için kontrollü dikmeye çalışılan ancak tohumları ortaya saçılarak tüm kıtaya yayılan bir bitkidir. Zehirli bir bitkidir ancak bütün kemirgenleri bahçeden uzak tutabilecek bir kapasiteye sahiptir. Hint yağı bitkisi de köstebek caydırıcı olan Hint yağı içerir ve bunu kimyasal gaz olarak toprağa da verir. Bu şekilde köstebek bu bahçeden uzak durur. Daha güvenli bir kontrol isterseniz çeyrek bardak Hint yağını yarım bardak kolonya içinde çözdürün. iki yemek kaşığı bulaşık deterjanını beş litrelik suyla karıştırın, köstebeklerin olduğunu düşündüğünüz yere dökün. İsterseniz Hint yağı bitkisinin tohumlarını kavurun, rondodan geçirin, toz halinde köstebeklerin dolaştığı yerlere serpin. Bu da köstebeğin irite olmasına ve sizin bahçenizden uzak durmasına neden olacaktır. Köstebekleri kaçırabilecek başka bir uygulama da şudur. Açtıkları tüneller içine kuru buz koyun. Buzun yaydığı karbondioksit deliğe yayılacak ve hayvan burada irite olup uzaklaşmaya çalışacak. Bahçenizde fark ettiğiniz terk edilmiş tüneller varsa bunu taşlarla doldurun. Köstebekler taşların arasında tünel kazmaktan hoşlanmaz. Bu yüzden tünelleri doldurmak iyi bir engelleyici tedbir olabilir. Köstebekle ilgili gerçekten ciddi sıkıntılarınız varsa özellikle sebze fidelerini dikerken dibine çakıl taşları da koyarsanız toprağa kazarken çakıl taşlarına denk gelen köstebek buradan uzaklaşmak isteyip yönünü farklı bir tarafa çevirecek ve sebzenize zarar vermeyecektir. Köstebeklerin genelde doğal avcıları baykuşlardır. Onları bahçenize çekebilecek bir takım uygulamalar yapmaya çalışın. Boş kutular veyahut da herhangi bir kuş evine benzer bir kutuyu içine saman doldurup ağacın yüksek bir yerine yerleştirin. Bunu fark eden baykuş kısa sürede burayı kendine mesken tutacak ve köstebeklerle olan sıkıntınıza doğal bir şekilde çözüm bulacaktır. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.